Hıyanet etmiş diyor. Peki. Kocası karısını kıskanır ve ona karşı yüreğinde kuşku uyanırsa, kadın suçluysa ya da suçlu olmadığı halde kocası onu kıskanır, ona karşı yüreğinde kuşku uyanırsa şüphe. Gördünüz mü? Şüphelenirse karısından ne yapacak? Adam karısını kahine götürecek. Karısı için sunu olarak onda bir efa arpa unu alacak, üzerine zeytinyağı dökmeyecek. Günlük koymayacak. Çünkü bu kıskançlık sunucudur. Sunusudur. Suçu anımsatan, anımsatma sunusudur. Kahin kadının önüne, kahin kadını önüne çağırıp Rabbin önünde durulmasını sağlayacak. Sonra evet. Sonra toprak kabın içine kutsal su koyacak. Konutun kurulu olduğu yerden biraz toprak alıp suyu suya katacak. Kadını Rabbin önünde durdurduktan sonra onun saçını açacak. Anımsatma sunusu yani kıskançlık sunusunu elini verecek. Kendisi de lanet getiren acı suyu elinden tutacak. Yani burada bir deyyus adam karısını kıskanıyorsa gidip kahine teslim edecek. Kahin de içeriye alacak. Ha? Rabbin, Rabbin önüne. Rabbin önüne ne demek? İçeriye, mabede. İçeriye mabede alacak ve başını açacak. Burada başını açacak diyor. Başka ne açacaksa bilmiyoruz. Evet. Peki bunun karşılığı var mı? Erkek. Erkeğe yapılıyor mu? Hayır. Bir kadın erkeğini kıskanıp kahine götürüyor mu? Hayır. Sadece kadına yapılıyor bunlar. Ne yapacak bu adam şimdi? Bu kahin? Lanet suyu getirecek. Yerden mikroplu toz alacak, karıştıracak. Ondan sonra göreceğimiz gibi orada getirecek. Kağıt mağıt orada yazacak. Bu mürekkep, bu mürekkep ne olduğunu, hangi maddeden zehirli midir, ee, ne olduğunu Allah bilir. O kağıt, eski kağıt, kirli kağıt hangi maddedendir, ne zehir içerir Allah bilir. Bütün bunları karıştıracak suyun içine ve kadına içirecek. Okuyalım bakalım. Sonra kadına ant içirip şöyle diyecek. Eğer başka bir adam seninle yatmadıysa, kocanla evliyken yoldan çıkıp günah işlemediysen, lanet getiren bu acı su sana zarar vermesin. Ha, adamlara bak. Ya bunu bir katıra içirirsen katır, katır hasta olacak. Lanet suyu eski.
Yerden mikroplu toprak, ti, e, mürekkep, zehirli mürekkep ve zehirli kağıt. Bunları eritecek diyor. Dinleyelim. Peki. Ama kocanla evliyken yoldan çıkıp başka biriyle yatarak günah işlediysen, kahin kadına lanet andı içirip şöyle diyerek Rab sana e, eriyen kalça, şişen karın versin. Rab halkın arasında seni lanetle, lanetli ve iğrenç duruma düşürsün. Ya sen ona zehir içirdin. Zaten hasta olacak. Hasta olunca ne olacak? Bir zaniye damgası olarak insanların arasında damgalanacaktır. E bunu içirirsen karnı da şişer, bacağı da düşer, sırtı da düşer, ailesi yedi sülalesi de düşer. Sadece bacağıyla değil. Zehir içiriyor. Peki. Lanet getiren bu su karnına girince karnını şişirsin. Kalçanı eritsin. O zaman kadın amin amin diyecek. Bakınız. Kahin bu lanetli, lanetleri bir kaba yazıp acı suda yıkayacak. Hoppala, kağıdı, kağıdı, mürekkebi, tozu, mikrobu hepsi suya e, karıştıracak. Lanet getiren acı suyu kadına içirecek. Su kadının içine girince acılık verecek. Kahin kadının elinden kıskançlık sunusunu alacak. Rabbin huzurunda kadının anma payı olarak sunudan bir avuç alıp sunakta yakacak. Sonra kadına suyu içirecek. Eğer kadın kocasına ihanet etmiş, kendini kirletmişse lanet suyu getiren suyu içince acı duyacak. Karnı şişip kalça, kalçası eriyecek. Halk arasında lanetli olarak olacak. Gördünüz mü? Halk içinde zaniye olarak kalacaktır. İşte bunların dini bu. Ama kendini kirletmemişse, temizse zarar görmeyecek, çocuk doğurabilecek. Maşallah. Vallahi yalan söylüyorsunuz. Yedi sülalesi de düşecek. Bu zehiri, bu zehiri içirdikten sonra suçu olsa da olmazsa da bu kadın, bu kadın berbat olacak. Bu kadın berbat olacak. İşte bu kahin nasıl yapıyor bu işleri Allah bilir. Evet. Faydalandığı güzel kadına içirmez. Ama sevmediği, beğenmediği kadına içirir bunu belki. Ha? Yedi sülalesi düşer. Peki. Devam ediyoruz. Ne diyor şimdi? Ama kendini kirletmemişse, temizse zarar görmeyecek, çocuk doğurabilecek.
İhanete bakınız. Namusuyla, şerefiyle suçlayan o deyyus kocası kahine getirip teslim ediyor. Ondan sonra hala diyor, hala diyor çocuk yapacak. Yani o kocayla beraber yaşayacak ve ona çocuk getirecek. Çocuk doğuracak. Gördünüz mü? İhanete, hakarete bakınız. Halbuki İslam'da bir Müslüman eğer zina hadisesi görürse ve gelir şikayet ederse, li'an yaparsa o kadına kesinlikle bir daha evlenemez. O kadın onunla beraber kalamaz. Kesinlikle kalamaz. Burada şerefiyle töhmet ediyor adam ve gene ona çocuk doğuracak diyor. Kadının hakkı nerede? Saygısı nerede? İşte gördünüz. Peki devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bu rezaleti gördünüz işte. Kadın hakkı nerede? Yok. Devam ediyoruz. Çölde sayım yirmi yedi sekiz. İsraillilere de ki bir adam erkek çocuğu olmadan ölürse mirasını kızına vereceksiniz. Yani erkek çocuğu olursa kız miras alamayacak. Sadece çocuk yoksa alacak. E gelip burada bu misyoner münafıkları İslam'ı suçluyorlar. İslam'da kadın yarı miras alıyormuş. Diğer halleri bırakıyor. Kadının eşit aldığı durumları bırakıyor. Fazla aldığı durumları bırakıyor. Kadının tek başına miras aldığı durumları bırakıyor. Peki, devam ediyoruz. Tesniye kitabı yirmi bir on. Düşmanlarınızla savaşmaya çıktığınızda vatanınız Rab onla, onları elinize teslim ettiğinde tutsaklar alır ve aralarında sevdiğiniz güzel bir kadın görürseniz onu kendinize eş olarak alabilirsiniz. Onu evinize götürün, başına tıraş etsin, başını tıraş etsin, tırnaklarını kesin, üzerinizden tutsaklık giysilerini çıkarsın, üzerinden tutsaklık giysilerini çıkarsın, evinizde otursun, anne babası için bir ay yas tutsun, sonra kadını alan kişi onunla yatabilir. Maşallah. Maşallah. Gördünüz mü? Allah'ın emriyle, Rabbin emriyle, kitabın Rabbin emriyle. Kimdir Rab bu zamanda? Jesus. Kitabın İsa'sı, merhamet ilahı. Neyi emrediyor? Savaşa girdin mi, güzel bir kadın gördün mü getireceksin işte. Getireceksin, kelle usturaya vuracaksın, tırnaklarını keseceksin ve bir ay sonra onunla yatabileceksin, senindir diyor. Ne güzel. Merhamet nerede?
Merhamet nerede? Hristiyanlar gelsin cevap versin bakalım. Misyonerler gelsin cevap versin. Devam ediyoruz. Tesniye kitabı yirmi bir on beş. Eğer bir adamın iki karısı varsa, birini seviyorsa, öbüründen hoşlanmıyorsa, iki kadının da kendisine oğulları doğursa, e, doğurmuşsa, ilk oğul hoşlanmadığı kadının oğluysa devamını şey ediyor. Miras ona kalacak. Ben onu okudum. Peki devam ediyoruz. Demek ki burada hoşlanmadığı, sevmediği kadınları varsa orada tavsiye yok. Tavsiye yok. Allahu Teala Kur'an'da tavsiye ediyor. Tavsiye ediyor. Haksızlık yapmayın. Adaletsizlik yapmayın. Ayrımcılık yapmayın diyor. Peki devam ediyoruz.